Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ne oldu şimdi? Bloomberg Amerikan tarafında iki tane farklı analiz ve bu iki analizde de birinde yerden yere vurdular adamı. Diğerinde de acaba dediler ama şimdi bekleme dönemindeler. Ne diyoruz? Su akar yolunu bulur. Her şey eşyanın tabiatı gereği ilerler ve bazı şeyleri sıkıştırarak, baskılayarak da olsa en sonunda zurnanın zırt dediği son delikte de kurtarıcılar, süpermenler her zaman bulunur. Mehmet Şimşek'in bu mevkide, bu göreve gelmesi ve söylemiş olduğumuz kelime halk dilinde ne dedik? Bu adam yaş tahtaya basmaz. Hatta gözlerinden ışık saçan Nebati ile Mehmet Şimşek'in fotoğrafı yan yana, devir teslim töreninde bir fotoğraf var. O fotoğrafa dikkatli bakın. Orada aslında bütün resim ortada. Şimdi biliyorsunuz ben makro ölçekte bir iktisatçıyım. Bunu mikroya yaymakta bazı dönem zorluklar yaşayabiliyorum. Fakat bu bir övünme veya bir şey değil. Bu aslında ekonominin temel kuralıdır. Bu bir şekliyle doğruya yakınsaştırılır. Bizim en büyük dezavantajımız her şey doğru da yapılsa geriden gelen büyük hatalar ve çok ciddi cari açık. Bu dış ticaret açığı, rezervlerin eksilere düşmesi. Mesela Mehmet Şimşek görev başında olsaydı EYT diye bir kavram kesinlikle hayata geçirilmezdi. Ama bunlar yasalaştı ve geçirildi. Deprem gerçeği. Kaç defa bu adamlar tokatlandı ben sayısını unuttum. Yurt dışı yabancı yatırımcılar, işte sürekli Merkez Bankası başkanlarının değişmesi, adamlar bir giriyorlar, bir dayak yiyorlar, pişmiş tavuğa dönüşüyorlar. Bir kere yurt dışı yatırımcıları ikna edecekler. Bunun yolu zor. Burada anlaşalım. Yabancı yatırımcı Türkiye Cumhuriyeti için elzemdir ve şu anda içeride borsa tamamen ama tamamen iç dinamiklerle yürümekte. Varlık fonun tarafındaki alımlar vesaire, toplumda Mehmet Şimşek rüzgarı. Yabancı yok. Sana dışarıdan dolar lazım. Garip gelebilir. Biz 2 sene önce bir kelime kullandık. Bakın makro iktisatta temel ana kural. Bu bir gün gerçekleşecek. Hem faizler hem kur yükselecek. Şimdi faizlerin ve kurun daha hızlı bir şekilde yukarıya gittiğini, politika faizinden bahsediyorum. Yabancı yatırımcının bu ülkeye bu kurdan gelmesi imkansız. Cumhuriyet tarihindeki döngülere bakın. Gelişmekte olan ülkelerde, Arjantin'de vesairede normal hareketlenmelere bakın. Hep deval, kuvvetli devaller, majör devaller. Mehmet Şimşek bana göre bunun İstediği politikanın hızlı bir şekilde yabancı yatırımcıyı ülkeye çekmek vesaire. Diğerleri makro konular. İhracat tarafında kurun çok düşük kalması, ihracatçıların zarar etmesi, %40 Merkez Bankası'na park edilmesi, işte kur korumalı mevduat tarafındaki acı tablo. Yani bizim bir şey satın almak için paramız yok arkadaşlar. Ben bunu en basite indirgiyorum. Saat pili diyorum. Siz buna buğday diyebilirsiniz. Otomobil aküsü diyebilirsiniz. Yurt içinde üretilen otomobillerin aküleri bile yurt dışından gelen <laughs> girdilerle <laughs> üretiliyor. Sanayinin her tarafında. O yüzden gerçekler neyse bunlara uyulacak. Fakat şöyle de bir düşüş detay, yani şimdi hocam yabancı bu kurdan gelmez. Demek ki yabancıya bir göz kırpma, doğru para politikalarına geçme, TL mevduat faizlerindeki bu sert yukarı hareketler 40'ları bulmuş, senin gösterge faizin 8,5, orada iyileştirmeler, her şey kademeli ve kontrollü, yarı kontrollü, yarı serbest şekilde gelişecek. Dolayısıyla ben bunu çok rahat söylüyorum. Kur yükselişlerine devam edecek. Kur 24-25 bölgesine kadar devam edecek. Dünkü 2 dakikalık videomuz çok yorum yazdınız. Dediniz hocam siz lütfen rica ediyoruz. Bir 8-10 dakikalık olsa da bizi aydınlatın. Sizin fikirleriniz bizim için değerli. Siz özü sözü bir insansınız ve hiçbir fikrinizi sakınmıyorsunuz, düşüncenizi. Şimdi gene söylüyorum. Ben lafı eğip bükmeyi sevmiyorum. Ben bir teorisyenim. Fakat bilanço nedir bilirim. Net dış ticaret açığı nedir bilirim. Net hata noksan tarafı bilirim. Politika faizleri bilirim. Gösterge faizleri bilirim. TL mevduat faizleri kur korumalılar tarafındaki hazinenin üstündeki yükü de bilirim. Tam takır kuru bakır. Borçta bile kullanılacak 1 sent doların yok. Mehmet Şimşek de uluslararası arenada ama öyle ama böyle kabul görmüş bir ekonomist değil, iktisatçı. Dolayısıyla bu adama her şeyden önce saygı duyacağız. Bu adamın bu ülke için bu saatten sonra yapacağı her adımı izleyeceğiz ve bir şans vermek zorundayız. Bana mesela hep negatifsin, hep negatifsin, hep negatif. Şimdi de pozitif bir şekilde konuşuyorum. Borsaların size yürüyeceğini 2 gün önceki videomda izah ettim. Bunun da temel sebebi doğru para politikalarına dönüştü. Şimdi borsalar bana göre pozitif açılacak. İlk bir gün, iki gün böyle hafiften inişler, çıkışlar vesaire fark etmiyor. Borsa orta vadede yürüyecek arkadaşlar. Tamam mı? Siz içerisinden bunların sektörel bazda ayrışmasını yapın. Makro iktisatçı BIST 100'ün temeline girer. Bu da yürüyecek. Ama sen doğru kağıt alacaksın.
Ardından şunu da bir kere kabul edelim. Bu ülkeye de yabancı yatırımcı girmesi için ne yapmak gerekiyor? Turist girmesi için ne yapmak gerekiyor? Bana bunun cevabını herhalde köşe başındaki bizim Osman abi simit satan, o da aynı şeyi söyleyecek. Hakan Hocam, doları yukarı götürürlerse yabancı yatırımcı girer. Bu kadar pahalı bir kurdan. Yani mesela ne diyoruz biz? İspanya'da, Malaga'da. Hatta Kanarya Adaları ile kafa kafaya geldi. Malaga'da tatil yapmak bir İngiliz için Türkiye'deki tatilden daha uyguna geliyor. Dolayısıyla bir kere nakit pozisyon açığın varsa tam da sezonu bir kere sen deval yapacaksın. Bu kuru bir hızlı bir şekilde 25 lira rakamına getireceksin. Borsalarda güven istisnasından dolayı vur kaççı Bank of America vesaire de o girecek, vurup kaçmayacak ama o da bekleyecek şimdi. Bakın böyle şeyler olacak. Siz hem borsanın kademeli bir şekilde yukarı gittiğini, hem dolar TL'nin kademeli bir şekilde yukarı gittiğini göreceksiniz. Politika faizi bir anda kalkıp o işte 30 bin baz puan, 40 bin, 50 bin falan TL mevduat faizinin üstüne gelemez zaten. Herkes iflasın eşiğinde. Kredi muslukları tamamen kapandı. İçeride TL yok. Dolayısıyla <laughs> oradaki yapılacak alan 30'a kadardır. Yani sen TL mevduat faizle ortalama günlük faizle 30 vurduğunda bunu bir ay, 2 ay, 3 ay yaptığında 35-36'ya kadar gidiyor. Bu bir kere 40'ın üstüne çıkacak. Kur korumalı mevduatlar tarafında artık tepeden bastırma, daha düşük faiz verme, borsaya sinyali çakma. Çünkü hazinenin üstündeki yük ülke iflasa götürür. Yani böyle bir şey yok yani. Sen dolaylı dolarizasyon yapmışsın. Sen TL mevduatından kalkıp verdiğin faizlerin çok ötesinde dolara faiz veriyorsun. Kademeli bir şekilde Mehmet Şimşek kur korumaları da bitirecek. Ama bunlar hep uzun vadeye yayılacak. Yani bu ülkede 2 yıl sonra enflasyon, her şey doğru giderse ki öyle bir beklentim yok. Kısa orta vadede şöyle bir 12 aylık dönem içerisinde seneye bugün Allah ömür verirse biz de videomuzu çekeriz. Enflasyonun maksimumda düşeceği rakam da hissedilen de 20 olacak. Yani enflasyon öyle hızlı yükselir ama sen bunu 4-5 sene uyguluyorsan, hele ki son 2, 2,5, 3 sene hatta bunu sert bir şekilde yukarı götürdüysen, hem deval yapıp hem dolar satıp yaptığın devali aşağı çekmeye çalışman vesaire. Rezerv bitti, para bitti, benzin bitti, araba yürümüyor, trene elektrik gelmiyor, yolculuk yapamıyorsun. Şimdi sana mazot lazım. Mazotu dolar olarak görün. Dolayısıyla bu mazotun girişi, bu doların girişi de devalli olur. Tarihte bunların tekerrüründen ibarettir. Dolayısıyla o yüzden bu kadar rahat konuşuyorum. Çünkü ben bir makro iktisatçıyım, ekonomist değilim. Dolayısıyla Hakan Hocam hep karamsar tablo, hep karamsar tablo. Şimdi biraz daha sakin bir şekilde iyimser bir taç adama bir şans vereceksiniz arkadaşlar. Adam çiçeği burnunda. Adamın ismi geçtiği zaman hareketlenmeler başladı. Borsada kıpırdanmalar başladı. Bu adam faiz arttırır. Şimdi bana yazıyorsunuz, diyorsunuz ki ya nasıl var? İşte gösterge faiz. Ya senin bir kere Tamamen her şeyin ayrışmış. Bu piyasadaki gerçek faizin ben ne olduğunu bilmiyorum. Gerçek dolar kurunun ne olduğunu bilmiyorum. Talebin artış hızına göre doların fiyatının yükseldiğini iyi biliyorum. Dolayısıyla bir kere en hızlı en kısa da ne yapabilirsin temerrüde düşmemek için? Turizm tarafında hızlı girişler için hızlı devalüasyon. Ha, bunu yapmayıp kademeli düşük bir şekilde yaparlarsa ki şu anda orantısal 30-35 kuruş bence mantıklı. Acentaların giriş hızı da ona göre artar. Beklenen turist gelir. Merkez Bankası deposuna giren doları kuru baskılamak için kullanmaz. Suudlarla anlaşmalar yapılmıştır bana göre. Mehmet Şimşek uluslararası büyük bir foncu ve Merrill Lynch'te güzel bir kariyeri var. Bu adam kalkıp boş adamları buraya getirmek için hareketlenme yapmaz. Ne yapacağını, ne edeceğini güzelce anlatmıştır. Girişler artacaktır. Körfez bölgelerinden belli girişler var bana göre. Bunun asıl paranın kalbi olan Birleşik Devletler, Avrupa bölgesinden hızlı bir şekilde olması için de artık büyük resmi ortaya açacaklar. Dolayısıyla hem kurun, doların, euronun, sterlinin yukarı gittiği, avronun yukarı gittiği, ardından gram altın, gram gümüş fiyatlarının dolara bağlı olarak yukarıya gittiği. TL mevduat faizleri zaten tepelere yakın. Buraların bir miktar daha üstü. Ayrıca makro iktisatta nedir? Temel para politikalarında ana unsur hem gösterge faizini yükseltmek hem de krediye ulaşmayı zorlaştırmak. Bunların faizlerini yükseltmek. Tek ne kaldı? Gösterge faizi. Merkez Bankası haftalık repo faizi. Bunları da böyle 1000 baz puan ilk etapta, ikincisinde 500 baz puan, 600 baz puanla 30 seviyelerine kadar çıkartacaklar birkaç ay içerisinde. Belki 5 ay, belki 6 ay kademeli yükseliş. Fakat bunların içerisinde en hızlı yürüyecek şey ne dersiniz? Bana göre dolar ve gram altın. Gram altının ben dolarla yürüyeceğini son bir senedir düzenli olarak izah ediyorum. Bir de son çeyrekte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faiz indirimi beklentim. Dolayısıyla ben dolardayım. Mehmet Şimşek geldi. Piyasalarda bir hareketlenme oluştu. Doları düşürürler, ben ne yapacağım? Kardeşim, <laughs> sana olayın teorisini değil, iktisadın temel kuralını anlatıyorum. Senin doların 1,5 yıldır olduğu yerde durmuş. Zorunlu olarak kuvvetli bir deval yapacaklar. Hem gösterge faizinin hem de dolar kurunun, euronun, sterlinin, frankın, tüm yabancı cins para birimlerinin yukarı gittiği bir döneme gireceksin. Bu kontrollü bir şekilde olacak.
Doların ve faizlerin yukarı gittiği, zaten şu anda TL mevduat faizleri 40'a yaklaşmış. Dolar yürüyor. Seçimlerin ertesi günü 1 lira arttı. Bu da zaten operasyonun bir parçasıydı. Dolayısıyla sen benim dediklerimi yaşayacaksın. Panik yapma. Dolar yatırımcısıysan, gram altın yatırımcısıysan kısa ortada yukarı yönlü hareketler gelecek. Dolayısıyla kur 25 lira rakamına kadar kademeli ama hızlı kademeli bir şekilde yukarı gidecek. Bu arada gram altın dolar bazlı olarak yukarı gidecek. Elindeki doların ve euronun alım gücü pariteye bağlı olarak devam edecek. Amerikan Merkez Bankası faiz indirmeyecek kıymetli kardeşim. Sabitte tutacak en iyimser senaryoda. O arada zaten Amerikan dolar endeksinin tarihsel grafiklerde yaşattığı acaba ne kadar süre aynı seviyede kalacak, aşağı ne zaman inecek? Son çeyrek Aralık toplantısı olabilir. Belki orada faizler indirilebilir. Çünkü orada da işler iyi gitmiyor ama onlar ne yapıyorsa aynısını yapacağız. Onlar indirdiğinde biz içeride faiz arttırmaya da devam edeceğiz. Hep böyle oldu bu hükümet döneminde. Fakat bu sefer faizler yukarıya gitti ama bunun yanında borsanın, doların, euronun, sterlinin, frankın, Kanada dolarının yukarı gittiği, gram altının keza yukarıya gittiği bir döngüyle karşı karşıya kalacaksınız. Demek ki neymiş? İktisatta temel kurallar işliyormuş. Normal şartların tersine gelişmesinin, kurun düşmemesinin, gram altının aşağı yönlü düşmemesinin temelde sebebi uzun süre aynı hatanın tekrar edilmesi, hazinenin tam takır kuru bakır olması, acil döviz girişi en kısa vadede turizmi canlandırmak, ihracat odaklı bir ekonomiye geçilmesi, üretimin yurt dışına ihraç edilmesi, gene hazinenin, Merkez Bankası'nın rezervlerinin, daha doğrusu kullanılabilir rezervi olması, sıfıra çıkması, 80-90 milyar dolar bir para lazım. Yani bunu sen IMF'le falan anlaşmadan bir ay içerisinde de dolduramayacağına göre ve kuru baskılamak için dolar satamayacağına göre sen de bunları benim dediklerimi yaşayacaksın. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Sanırım doyurucu bir video olmuştur kıymetli kardeşlerim. Görüşmek dileğiyle.